Dün Tarım, Köy İşleri ve sonra Siyonizmin isteğiyle eklenmiş olan İklim Bakanlığı bütün bağlı kurum ve kuruluşlarına bir yazı gönderdi. Neydi bu yazı? Hurma, elma, üzüm, bunların özüyle hiçbir karışıklık yapılmadan içine şeker, fruktoz, glikoz şekeri, N B Ş maddeleri koyulmadan üretilen bütün malzemelerin satışı yasaktır. Evet arkadaşlar, bakın biz size ne anlatıyoruz? Çok büyük bir ihanetin elinde yürüyoruz diye anlatıyoruz. Ülkemiz çok büyük bir ihanet çemberinde yürüyor diye anlatıyoruz. Ve ihanet çemberinin gönderdiği yazıya bakar mısınız lütfen? Ne diyor? Glukozlu şekeri yasaklamıyor. Gluktozu yasaklamıyor. Fruktozu yasaklamıyor. N B Ş'li gıdaları yasaklamıyor. Şekeri, zehirli şekeri yasaklamıyor. Elmanın özüyle yapılmış olanı yasaklıyor. Hurmanın özüyle yapılmış olanı yasaklıyor. Yani anlayacağınız insan bedenine ve vücuduna faydalı olan her şeyi yasaklıyor ki bunlar bebek mamasında da kullanılıyor. Yani bundan sonra bebeklerinize zehir yedirilmesi için altyapı hazırlanıyor. Yine aynı bakanlık, aynı bakanlık iklim kanunları, meclise giden iklim kanunlarında diyor ki Türkiye'de pirinç üretilmeyeceğini, pirinç üretilmesinin önüne geçileceğini söylüyor. Ya arkadaş, iklimle pirincin ne alakası var? İklimle bunların alakası ne? Yani bunları anlatıyoruz işte sizlere. Adam diyor ki ya delilin ne? Ulan delil işte sana. Bu yazı bakanlığın yazısı. Yani sana diyor ki N B Ş'li gıdalar yiyeceksin diyor. Yani diyor ki Amerika'nın diyor Cargill firmasını diyor zengin edeceksin. Çünkü Cargill firması Siyonizmin yapısı, köklerine baktığında Rockefeller'ı, Rothschild'i bulursun. Çünkü bir yapı seni hasta ediyorsa bil ki on üçler meclisindeki adamları bulursun. on üçler meclisindeki şeytanları, deccalleri bulursun karşında. Çünkü bunlar senin hasta olmanı istiyorlar. Senin hasta olman için uğraşıyorlar. Neden? Çünkü hasta olduğunda ilacı da onların firmasından alacaksın. Hasta olduğunda kullanacağın alet ve edevatı da onların firmasından alacaksın. Hasta olduğunda <clears throat> onların bizzat etkisinde ve yetkisinde olan hastanelere gidip tedavi olacaksın. Yani eskiden dokuz taş oynardık, on iki taş oynardık. Bilir yaşlı olanlar, gençler de bilir az çok. Orada varagel vardır böyle. Varageli kurarsın, karşıdaki adam ne yaparsa yapsın, sağa da oynasa taşını alırsın, sola da oynasa taşını alırsın, artık kaybetmiştir. Varageli kurmuşlar yani anlayacağınız. Yediğiniz onların, Çıkardığınız onların, hasta olarsa, olursanız onlara, ölürseniz de onların emriyle gidip ölüyorsunuz. Yani bütün her şeyi sisteme öyle bir kurmuşlar ki bu sisteme karşı gelme şansın kalmamış. Ve bu sistemi yaparken de senin ülkeni yönetenleri avuçlarına almışlar. Çünkü para yok. Parasızlık. İnsanın, bizim orada meşhur bir söz vardır. İki şey delikanlıyı bozar. Bir, çok para. İki, parasızlık. Şu anda biz parasızız ve delikanlılığımız bozuldu. Bitti o delikanlılık çağlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Ne emir verirlerse onu yapıyoruz. Almanya'nın Cumhurbaşkanı bu ülkeye boşuna gelmedi. Niye geldi? Dedi ki <clears throat> bu göçmenleri dedi hiçbir yere salmayacaksınız. Bu göçmenleri burada tutmaya devam edeceksiniz. Artistik yapmayacaksınız. Bunlar dedi burada kalacak. Aynen böyle dedi. Siz zannediyor musunuz o buraya öylesine geldi? <clears throat> Ve ne yaptı? Kimle görüştü? He? İstanbul Belediye Başkanı ile görüştü. Ne dedi ona? Akıllı olun dedi. Öyle artistik yapmayın dedi. Bak sana dedi milyonlarca euro dedi kredi açıyorum dedi. Kapatırım dedi musluklarınızı dedi. Onu da tehdit etti, bunu da tehdit etti. Niye? Parası var, parası. Almanya sadece geçen sene, bakın sadece geçen sene dört yüz yetmiş milyar euro bütçe fazlası vermiş. Senin bütçen yok bu kadar. Adam bütçe fazlası vermiş. Adamın dünyaya yaptığı ihracat üç katrilyon liralardan, yani üç trilyon dolarlardan gidiyor. E sen şimdi buna karşı gel güç göster. Gösteremiyorsun. Seni istediği gibi oynuyor. Seninle istediği gibi eğleniyor. İşte sevgili arkadaşlar, bu eğlencenin sonu bize patlıyor. Bizim sağlığımızla oynuyorlar. Bizim sağlığımızı yok ediyorlar. Bizi ne yazık ki kendi hastanelerine, kendi pastanelerine, kendi yemekhanelerine mahkum ediyorlar. Onların bizler için biçtiği donu giymek zorundayız. Onların bizim için biçtiği kumaşları giymek zorundayız. Başka alternatif önümüze bırakmıyorlar. Çünkü varageli kurmuşlar. Kurtulamıyoruz. Peki kurtulmanın yolu ne? Kurtulmanın yolu intifada yapmak. Yani millet olarak, devlet olarak intifada yapmak zorundayız. Kendi özgürlüğümüzü kazanmak adına yeni bir kurtuluş savaşı vermek zorundayız. Ve bunu korkmadan yapmak zorundayız. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak sözü bunun için söylenmiştir. Niye korkma denmiştir? Çünkü bir gün gelip paraya kavuştuğunuz için korkacağınızı görmüştür Mehmet Akif Ersoy. Bir gün gelip Gavurlardan korkacağınızı görmüştür Mehmet Akif Ersoy. Bir gün gelip her şeyden korkacağınızı gördüğü için size korkma sözünü hatırlatarak ne yapmıştır? Size yol göstermiştir. İşte neydi bu sözün en son söyleyeceğimiz söz? Ne diyordu? Mehmet Akif Ersoy öyle dedi. Mustafa Kemal Atatürk ne dedi? Ne dedi? Damarlarındaki asil kandan bahsetti. Evet sevgili arkadaşlar, damarlarınızdaki asil kan bu ülkeyi, bu milleti ayakta tutan kandır. Bu kanı bu gavurların kanıyla değişmeyin. Bu kana geri dönün, titreyin ve kendinize gelin lütfen.